Şimdi konferans katılımcılarıyla özel programımızı yapacağız. İlk konuğumuz akademisyen Nil Mutluer. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, teşekkürler.
Doğrusu bu yoğunluk içerisinde, bu hercimerç içerisinde zaman da ayırdınız. Bunun için ben peşinen teşekkür edeyim. Sabah oturumunu yönetiyordunuz. Ağırlıkla Lozan üzerine konuşuldu.
Evet, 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 evet.
Ama ben Lozan'dan çok daha böyle aktüel, biraz da dün de konuşuldu ama siz yine yakından takip ediyorsunuz. Özellikle hem Türkiye'de seçimler deyince ne yaşanıyor, ne oluyor? Bir de Avrupa Birliği, Türkiye Avrupa Birliği 2015'ten bu yana çok farklı bir mecraya doğru ilerledi.
Hı hı hı. Evet.
Bugünden sonra nasıl ilerler? Onları biraz sohbet edelim istiyorum. Eğer müsaadeniz olursa tabii direkt yaptığınız oturumla ilgili değil de bu başlıklarla ilgili konuşmak istiyorum.
Tabii, estağfurullah, tabii. Evet, evet.
Seçimlerle başlayalım önce isterseniz. Geçmiş döneme ilişkin seçimlere dönük nasıl değerlendirmeler çıkıyor ortaya?
Hı.
Bu değerlendirmeleri nasıl yorumlamak lazım? Bu yerele nasıl yansır 2024'te?
Şöyle bir şey, şimdi ben tam öncesinde ve sonrasında sahadaydım. Kayseri ve Diyarbakır'da, yani seçimin iki yanını da gördüm.
Evet.
Bir kere yükselen milliyetçilik aslında sahada vardı. Yani o anlamda biraz muhalefetin yani bunu o dönemin yeşil soluna, HDP'sine, HDP çok şey biçmek istemiyorum ama Diyarbakır'la ilgili onu da söyleyeceğim. Fakat ana muhalefetin diyelim, CHP çevresinin hiç örgütlenmediğini gördük tabanda. Yani ben onu söyleyebilirim ve o da aslında alanın, yani Anadolu'da bir boşluk olduğunu çok hissettiriyor. Umarım 2024'de bu şekilde gidilmez. Diyarbakır'da, yani Kürt illerinde hissettiğimde sanki çok garantiymiş gibi. Gerçi bu havaya galiba bütün muhalefet girdi. Bir garantiymiş gibi bir havaya girdik. Ve onunla yani hepimiz girdik buna. Biraz araştırma şirketleri de buna neden oldu.
Hı hı.
Ve o çok havada karada olur gibi hissedildi ama sonuç aslında kıl payı kaçtı. O anlamda ben biraz taban çalışmalarının, taban örgütlenmelerinin farklı düzeylerde önemli olduğunu düşünüyorum ve bu yükselen milliyetçilik, gerçi sadece buranın da sorunu değil, işte Avrupa'nın, dünyanın sorunu.
Değil, Avrupa'nın da sorunu.
Ama o yeni milliyetçilikle nasıl başa çıkacağız? Bu kadar savaşlar, şiddet varken, yani bu ertelenemeyecek konular. O yüzden evet, seçimlere odaklanıyoruz ama dünyada da hani bunun olduğunu düşündüğümüzde
Bu bağlamda özellikle konferansımızla alakalı olduğu için özellikle Avrupa Birliği siyasetiyle ilgisini de sormak istiyorum. Yani bunun Kuşkusuz Avrupa Birliği'nin de bu sürece bir bakışı var. Ama çok da müdahil değiller.
Tabii.
Uzaktan izliyorlar. Yani Osman Kavala kararında, Selahattin Demirtaş kararında kararları alıyorlar ama bunların yaşama geçmesi için de çaba sarf etmiyorlar.
Hiçbir şey değil. Tabii tabii tabii.
Burası nasıl değerlendiriyor bunu?
Ya aslında bu süreci ben hep şeyle, bunu Almanya'daki konuşmalarımda da söylüyorum. 2015'e bağlıyorum. Yani 2015'i biliyorsunuz işte 7 Haziran'ı yaşadık. Bir hafta kadar kendimizi iyi hissettik. Sonra kan gövdeyi götürdü. Özellikle Kürt illerinde bunu biliyoruz. Ve bu kan gövdeyi götürürken ikinci seçimlere doğru Avrupa'nın o dönemki başkanı, Almanya'nın başkanı Merkel ziyarete geldi. Yani zaten o noktadan itibaren o kopuş ve dönüşü görüyorduk. Ama ondan sonra da bir yandan işte bizlerin hani ihraç süreçleri oldu, barış akademisyenlerinin daha sonra çok ciddi yani şeyde olan hak ihlallerini zaten saymıyorum. 2015 yazında olanları. Sonrasında darbe, o girişim işte darbe vesaire derken Türkiye'de ihlaller arttı ama Avrupa Birliği'nin bir yandan kendisi aynen bir böyle servis hizmet verir gibi, evet Erdoğan'a diktatör diyor peki ama mesele demek değil. O ana gelirken ona gelene kadar olan insan haklarına çok kör davrandı. Ve bu konuşmalarda ve oturumlarda da gördüğüm şey ki biz Lozan dedik evet ama Lozan'dan öte bugün güncel noktaya geldiğimizde hala konuşmacıların da değindiği ve hepimizin de gözlemlediği bir şey var. Biraz önce sizin de söylediğiniz aktör olarak Kürt, yani aktör olarak Avrupa bir yandan gayet silah pazarıyla vesaire işin içinde.
Hı hı.
İnsan hakları söylemi bir yerlerde ama sanki 100 yıllık insan haklarına sahip çıkan o anlaşmasını kendi yok etmiş gibi görmüyor. Ve mesela geçici ittifaklar kurar gibi hissediyorum. Mesela çok toplantıda da söylenen, hepimizin de gördüğü mesela IŞİD'e karşı mesela Kürt hareketini ve bütün o Suriye'de, Irak'ta vesaire olan mücadeleyi sanki bir modernlik, sekülerlik şeysi olarak, misyonu olarak Kürtlere hani havale etmek ama diğer yandan kalıcı çözümün içinde aktör olup ona destek atmamak gibi bir pozisyon var. Halbuki ve bu da tabii yani hem bölgedeki hani Kürt halkının hani tanınma taleplerini görmediği gibi aslında IŞİD'le mücadelede tam bir şekilde çıkar ilişkisi.
Hı hı. Bu sadece Türkiye ile çıkar ilişkisi temelinde açıklanabilir mi? Yani onun dışında çünkü Erdoğan sonuç itibariyle onların çıkarlarına da çok hizmet eder bir siyaset tarzı içinde değil.
Evet, evet. Evet ve hayır. Erdoğan bence çok büyük bir denge tabii. Uluslararasıcı değilim ama bütün takip ettiğim şeye baktığımızda bu Ukrayna, Rusya krizi vesaire çok iyi dengeleri koruyan bir Türkiye var. Yani Türkiye Her tarafa silah satabiliyor, ilişkilerini devam ettirebiliyor. Hani böyle bir şeyi görüyoruz. O anlamda da aslında Avrupa'nın 100 yıl önce kendisini imzaladığı, altına imza attığı o hayali, kontratı, insan hakları, insanların o özgür mobilitesi vesaire, bunların hepsini çiğnemek yerine sahip çıkıp aktör olarak barış sürecine, yani bölgedeki barış sürecine girmesi bekleniyor. Ama son dönemde Filistin ve Gaza'da yaşananları düşündüğümüzde bunun yakınında bir dünya göremiyoruz. Çünkü aslında orası da 100 yıllık, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra var olan 100 yıllık bir yara. Yani o Avrupa'nın yarattığı bir şey.
Ben burada yine Avrupa Birliği'nin rolüne dönmek istiyorum. Şuradan yola çıkarak sormak istiyorum. Siz de herhalde ilk katıldığınız konferans değil, 18. konferans. Daha önceki yıllarda da katıldınız. Şimdiye kadar resmi düzeyde çok katılım göstermiyorlardı. Daha çok milletvekilleri şahsi katılıyorlardı. Dün oturumun açılış konuşmasını yapanlardan biri Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısıydı ve geçmişe nazaran daha somut ifadelerle Türkiye'yi eleştirip Kürt sorununun artık çözülmesi gerektiğinden söz etti. Bu bir tutum değişikliği midir yoksa şahsi bir yaklaşım mıdır? Nasıl değerlendirmek gerekir ya da bu Avrupa Birliği'nin diğer aktörlerini etkiler mi?
2-3 seviyede değerlendirmek lazım gibi geliyor bunu. Bir kere bizim oturumun kendisi veya oturumu alan açan grup sol grup. Yani o anlamda şahsi görüşü de olabilir ama diğer bütün parlamenterlerin katılanları da gördük ki bir destek var. Ama ikinci düzeyde, yani o yüzden şahsi görüşü olabilir, solun genel görüşü olabilir. Bu bir nokta. Ama diğer yandan biraz önce söylediğim nedenlerle Kürt hareketinin aktörlüğü çok belli ve o aktörlüğe bir yere kadar Avrupa'nın da ihtiyacı.
Naif tutumunuzdan söz ediyordunuz.
Naif tutumdan bahsediyor. Evet, evet.
Özellikle CHP'deki tutumun, ama ben şunu da hatırlatarak sormak istiyorum.
Evet, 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 evet.
CHP'deki sağdan ayrılma diye özetlersem, Tuncer Bakırhan da HDP Genel Başkanı da net bir tutumu var.
Evet, evet, evet.
Artık sağın da desteklediği bir ittifaka yanaşık durmayacağız.
Hı hı. İçinde olmayacağız dedi. Tabii tabii.
Yani içinde zaten değillerdi de yanaşık durmayacağız.
Yanaşmayacağız.
Yani o konuyla ilgili tutumlarını giderek daha da somutlaşır.
Hı hı hı.
Bu bağlamda kısaca değerlendirseniz sevinirim.
Ya tabii burada iki şey doğru. Yani o yüzden de ittifak yapabilmek için yerel seçimlerde CHP'nin belki bu dönüşümü yapması gerekiyordu. Ama şunu da çok küçümsememek gerektiğini düşünüyorum ben. 100 yıllık bir partide seçimle olan bir değişiklikte Kürt meselesi ve Kürt meselesinin aktörleri, yani siyasi aktörü diyeyim, Selahattin Demirtaş'ın ve diğer tutukların anılarak, hani Gezi filan hadi diyeceksiniz daha kendi tabanı belki ama bunların anılarak seçilmesi ve sonra tabanda da bunun tepki görmemesi. Evet, tabii ki ulusalcılar bir yere çekmek istiyor ama bu bir kere 10 yıl önce bunu yaşayabilseydik bugün bu noktada olmazdık diye düşünüyorum.
Belki farklı olacaktı diyorsun.
O yüzden belki de umuda tutunmak olabilir.
Peki çok özet Avrupa tablosunun, Avrupa'nın bu konudaki siyasetini özellikle sağa giderek çok fazla dönmesinin ortaya çıkaracağı olası sonuçları şimdiden değerlendirmek mümkün.
Ama buyur.
Çok güçleniyor.
Gördüğüm sağ çok tehlikeli bir şekilde güçlü. Yani özellikle ben Almanya'da yaşıyorum ve şu anda Almanya'da, aslında Almanya'da bunun de düşünmüştük. Çünkü aynı eleştirel sadece Türkiye'de, Türkiye Kürt olmayan diyeyim birçok düşünür vesaire olduğu gibi Almanya'da da çok tanıştığım Alman ve İsrailli Filistin meselesi savunan arkadaşlarım vardı ve zaten onlar önceden yasaklanmaya başlanmıştı. Ama en son gelinen noktada orada mesela hiç sokağa bile çıkılabiliyor ama sürekli gözaltılar devam ediyor. İngiltere'de akademisyenlerin evlerine baskınlar olduğunu duyuyoruz Filistin meselesinden. Yani aslında bir yandan dünyanın 100 yıl önceki, yani savaş öncesi durumuna dönmeye çok hevesli olduğunu, yeni bir kaynak paylaşımı ve yeni bir ittifaklar döneminin girdiğini görüyoruz. Bunda da yapılabilecek tek şey yine bugün çok önemli bir çıkış yaptı bir gazeteci, zannedersem Finlandiyalı bir gazeteciydi.
Evet.
Bölgeyi, Orta Doğu'yu genelde, evet Orta Doğu'yu da Filistin vesaire de gezen.
Rojava'yı ve Başûr'u gezmişti.
Yani belki şunu yapmak gerekiyor artık. Alternatif sözü tabandan üretmek için daha internasyonel şeyler kurmak lazım.
Evet.
Başka da
Bir anlamda üçüncü yolun siyasetini çizmişti Finlandiyalı gazeteci.
aynen öyle, çünkü yani ben kendim için silahlanmaya da her türlü karşı olduğum için durmaya oradan devam edeceğim ama bakalım nasıl olacak çok.
Evet. Doğru olan odur. Peki. Çok teşekkürler Nil Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdığınız, yayınımıza katıldınız.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.